Herkese merhaba. Vatandaş TV bugün Kadıköy'de. Vatandaşlarımıza Gülşen'in İmam Hatiplerle ilgili söz söyledikten sonra cezaevine girmesi hakkında ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Arkadaşlar bu arada Vatandaş Muhabiri Instagram hesabından beni takip edebilir. Aynı zamanda Vatandaş TV YouTube kanalına abone olarak bize destek olabilirsiniz. Vatandaş TV vatandaşın sesi olmaya devam ediyor. Amca, Gülşen cezaevine girdi. Ne düşünüyorsunuz? İmam Hatiplerle ilgili söylediği söz.
Rezalet. Başka bir şey söylemiyorum.
Rezalet mi diyorsun?
Rezalet diyor.
Evet. Sizce doğru mu yani bu karar? Direkt tutuklanması?
Rezaletten ötesi var mı işte? Yok, rezalet.
Peki efendim, sizce mevcut hükümet değişmeli mi yoksa devam mı etsin 2023 yılında?
İşte devam ederse daha bir rezalete doğru gideriz.
Rezalet daha mı artar?
Evet. Artıyor zaten.
Sizin aklınıza var mı efendim biri? Bir isim ya da parti yakın hissettiğiniz?
Yani ben parti demeyeyim de parti söylemeyeyim ama bundan kötüsü olamaz yani.
Gönlünüzden geçen biri. Şarkıcı Gülşen'in cezaevine girmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok yanlış bir karar olduğunu düşünüyoruz.
Yanlış bir karar.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çektik seni zaten. Genç kız gibi çektik. Ne düşünüyorsunuz efendim Gülşen hakkında? Gülşen cezaevine girdi biliyorsunuz. İmam Hatiplerle ilgili bir...
Çok üzülüyorum.
Evet.
Çok üzülüyorum. Çok yazık. Bilmiyorum bir şeyden ne söylemem. Çok söylemek istiyorum ama inan ki
Nerelisiniz bu arada?
ben Karadenizliyim.
Karadenizlisiniz.
Evet.
Evet. Genel geçim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha, bizim oralısın.
Ne düşünüyorsunuz genel geçim hakkında? Türkiye ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Şöyle dönün isterseniz.
O mevzulara hiç girmek istemiyorum.
Memnun musunuz gidişattan?
Çok şükür sağlığım yerinde olduktan sonra evet, yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Gülşen'in cezaevine girmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? İmam Hatiplerle ilgili bir söz söyledi şarkıcı Gülşen var ya, cezaevinde şu anda. Ne düşünüyorsunuz?
Ne diye ben şimdi din hakkında zaten hiç söz kelime hakkımız yok ki. Din diye bir şey kalmadı ki. Ne din ya?
Peki abi 2023 yılında var mı aklınıza bir isim ya da parti yakın hissettiğiniz?
Nasıl?
Yakın hissettiğiniz parti ya da isim var mı 2023 yılında?
Canım.
Kime oy vereceğiz abi?
CHP kime vereceğim başka?
CHP diyorsun.
Tabii canım.
Gülşen İmam Hatiplerle ilgili bir söz söyledi. Arkadaşıma şaka yaptığını söyledi. Fakat şu an cezaevinde, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben şahsen Gülşen'i çok seviyorum ve çok destekliyorum. Hükümetin yaptığının bir yanlış olduğunu düşünüyorum. Gülşen'in arkasındayız.
Bu ceza ağır mı sizce? Direkt tutuklanması.
Evet, çok ağır. Aslında bir gözdağı diye düşünüyorum ama biraz insanların da gözlerini açması gerekiyor. Neyin ne olduğunun farkında olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki geçinebiliyor muyuz? Genel ekonomik gidişat hakkında ne düşünüyoruz?
<chuckles> Yani çok kötü. Bence herkes düşünmeli artık. Hani kendimizden geçtik. Herkes kendi çocuklarını, kardeşlerini biraz geleceği düşünmek lazım. Yani bu şekilde olmaz. Verilen her oya sahip çıkalım lütfen.
Peki, teşekkür ederiz. Soralım efendim. Gülşen cezaevine girdi. İmam Hatiplerle ilgili bir cümle kullandı diye ne düşünüyorsun?
Evet. Ben Gülşen 3 ay önce zaten Nisan'da söylemiş ya bu lafı.
Şarkıcı Gülşen. Evet.
Yani 3 aydır neredelerdi? Evet, neredeydi 3 aydır? Mesela o zaman niye bu şimdi şöyle, bu Sedat Peker bir şeyler açıklamış herhalde. Onu örtbas etmek için Gülşen'i öne sürdüler. Bir de yakın 2 gün önce, 3 gün önce ben Twitter'da okudum. 2 tane AKP'li milletvekili İşkur'da mülakat için bu kadınları, genç kızlarımızı Arabada yatak odasında yani çok görüntüleri de ortaya çıktı.
Basına sızdı, evet.
Bu ayıp değil mi? Günah değil mi? Biz Müslüman bir ülkeyiz.
Yani basına sızdı derken Twitter'da paylaşıldı, evet.
Evet, biz Müslüman bir ülkeysek, Gülşen'e bu kadar duyarlı oluyorsa bu adam bu genç kızlarımızı iş vaadiyle kandırıp da bu tecavüz yani resmen.
Abi çok sıkıntı var diyorsunuz ona gelene kadar, öyle mi?
Olmadı. Ya adalet değil bu. Gülşen'inki işte biraz insanların dini duygularını, kendi çevresindeki AKP'nin kendi adamlarının dini duygularını biraz ortaya çıkarmak. Maslak İmam Hatip zaten Gülşen de özür dilemiş zaten. Kendisi hatasını fark etmiş, özür dilemiş.
Peki efendim, genel gidişat hakkında ne düşünüyorsunuz? Ekonomik durum nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok kötü. Biz şu an ben 15 tane Avrupa ülkesi dolaştım bugün. Yunanistan'dan Kıbrıs 15 ülke gezdim. İsveç, en son İtalya, Bulgaristan. Bulgaristan'da bile bir Bulgar levası 10 TL. Şöyle düşmüşüz. İtalya'da adam, biz öğretmeniz dedik. Adam dedi ki Türkiye yani geç bir yere gidemiyoruz. Öğretmenler bir yere gidemiyorlar. Ekonomi çok kötü. Ekonomi kötü. Daha ne söyleyeyim yani.
Bazı vatandaşlar gayet iyi diyor ekonomi.
Ben din, iman, şunu bunu hiçbir şeyini yapmak istemiyorum. O vatandaşlar yani onları niye söylüyor ben anlamıyorum. Psikolojik. Zaten kimsenin psikolojisi yerinde değil bir defa. Sağlıklı düşünemiyoruz ki. Ben İsviçre'ye gittim. Bir öğretmen 8.000 alıyor ya. 8.000.
Frank.
Evet, İsviçre frankı alıyor. Biz burada 600-700 euro alıyoruz. Biz nasıl aynı olalım? Sağlıklı nasıl düşünelim? Gitmişiz yani uçurumdan, bak adam dedi uçurum böyle dedi. Gittik abi. Çıkarıyor.
Düzeleceksiniz canım efendim.
Düşüremeyiz, düzelemeyiz biz. Daha kötüsü daha iyisi gelemez, daha kötüsü gelemez yani. En kötü haldeyiz şu anda. Nasıl düzeleceğiz? Allah'a kalmış. Başka hiçbir şey yok. Çünkü muhalefet, eşim arıyor şimdi.
İsterseniz onu açacak mısınız? Tamam.
Muhalefet iyi bir, güçlü bir muhalefet değil. Özellikle bu dini duygularda halkımız da maalesef dini duygularda başörtüsü, işte İmam Hatip oldu mu böyle halkımızda bir şey kabarıyor. Aç kalsa bile yani onu savunuyor. Adamın İsviçre'de herkesin, bu AKP'lerin hepsinin dolarları, malları, mülkleri hepsi zengin, hepsi çocuklarını Fransız okullarında okutuyorlar. Röportaja yakalandım. Ben hep istiyordum röportaj yapmayı. Hadi geliyorum aşkım. Şimdi şöyle herkes bana diyor ki işten atılırsın, şöyle olur, bir olur. Tamam işten atılayım, ben İsviçre'ye giderim en azından. İşten atılan arkadaşlarımı gördüm Fransa'da, İsviçre'de, Hollanda'da. Çok refah seviyeleri çok yüksek. Yani ben ülkeme geliyorum, üzülüyorum.
Yani şu anki mevcut hükümetin dini siz suistimal mi ettiğini düşünüyorsunuz?
Aşırı derecede ne suistimalı?
Aşırı derece.
Suistimal diye bir şey kalmadı artık yani. Kendileri lüks bir hayat yaşıyorlar ve çevreleri. AKP ve çevresi lüks bir hayat. Vatandaşa da fakirliği, fukaralığı, her şeyi mübah görüyor.
Bazıları diyor ki açlık yok diyorlar.
Ha insanlar aç ama refah seviyesi yüksek değil. Bizim ülkemiz dört dörtlük bir ülke. Cennet gibi bir ülke. Ama bakın her yeri satıyoruz, her yeri satıyoruz. Geçim yok, bir de her şey çok pahalı. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor? Her şey çok pahalı. Çocuklarıma ayakkabı alacağım. Öğretmenim 10 kere düşünüyorum. Bunu düşünmek mi gerekiyor? İnsanın bir ayakkabı. Temel ihtiyaçlar düşünülür mü? Müzeye giremedim Fransa'da. Müzelere biz giremiyoruz. Para yok. Müzelere para yok yani. Biz Türk plakasıyla yurt dışına gittik. Her bizi gören var ya kornaya bastı. Niye biliyor musun? Türk plakası yok çünkü orada. Çünkü arabasıyla insanlarımız yurt dışına seyahate gidemiyorlar. Bir İtalya'ya gidemiyorlar.
Şaşırdılar değil mi?
Aynen, biz İtalya'da gondola binmek istedik 100 euro. Ne demek biliyor musun?
1800 lira.
Ben neredeyse bir haftalık paramı ona vereceğim.
Zaten buradan oraya gelince paramız eriyor biliyorsunuz. Oradan buraya gelince gayet değerli ama.
Zaten şöyle bizim oradan orada bizi Türk görünce bizi çok şaşırdılar. Biz çadır kampla seyahat ediyoruz. Çünkü paramız yok ki. Ancak çadırda kalabiliyoruz. Ve bizi görünce çok şaşırıyorlar. Türk müsünüz? Türkiye böyle şaşırıyorlar.
Telefona bakın abla, ben de bir ablaya da sorayım.
Aynen.
İsterseniz tekrar katılabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Siz ne düşünüyorsunuz abla? Cezaevine girdi Gülşen. Söyledi bir kelime yüzüne İmam Hatiplerle ilgili. Sizce doğru mu yoksa?
Bence çok güzel. Geç kalınmış bir karar.
Yani cezaevine önceden mi girmesi gerekiyor?
Evet, daha önceden girmesi lazım. Çünkü
Bazı vatandaşlar dedi ki çok ağır oldu dedi.
Hayır, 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 hayır. Hayır değil. Hiç de değil. Çok da yerinde, geç kalınmış bir karar.
Geç kalınmış bir ceza.
Aynen öyle.
Sen ne düşünüyorsun kardeşim? Gülşen cezaevine girdi.
Abicim zamanında biz tüp kuyruğuna giriyorduk.
İmam Hatiplerle ilgili söz söylüyor.
Tamam mı? Yağ bulamıyorduk. Yani gerçekten bu AK Parti'nin gelmesiyle beraber.
Tamam kardeşim, troll troll yapmıyoruz. Amca soralım. Daha ben başından anladım da bakayım dedim ne diyecek.
İmam Hatipler öyle değil.
Hı hı.
Ben de İmam Hatip mezunuyum ama kesinlikle öyle bir şey yok.
Söylediği söz olarak.
Evet, çok yanlış bir söz söyledi. Kendisi niye öyle düşündüğünü
Hı hı.
kendisi acaba nasıl bir insan ona bir baksın. Ben öyle düşünüyorum.
Dedi ki mesela kendini şu şekilde savundu. Ben dedi arkadaşlarımla işte deli, manyak gibi şakalaşıyordum. Ben de öyle arkadaşımın lakabı imam dedi.
Öyle şakalaşmak olmaz bence. Onun cezasını görmesi lazım.
Şaka yaptım dedi ama farklı yere gitti dedi.
Bir daha böyle bir insanlar bir daha böyle bir şey yapamasınlar. Yani bu ceza görülmezse eğer tekrar aynı şekil hep yani o kişi, yani İmam Hatip koca en güzel camia yani. İnsanları temiz bir nesil yetiştirelim. Ahlaklı,
Hı hı.
kültürüne, ailesine bağlı insanlar yetiştirelim diye açılmış bir okul yani.
Evet.
Kötü bir okul değil.
Evet. Bazı vatandaşlar da efendim dediler ki hani tutuksuz yargılansaydı veya para cezası ya da işte denetim gibisine hani bu ağır gibi dediler ama siz ne?
Öyle bir şey bence olmaması lazım. Ha işte bence öyle düşünmüyorum.
Size ceza yatmalı diyorsunuz.
Evet, bence öyle bir şey olması lazım.
Evet. Peki efendim sizce 2023'te peki gidişat nasıl olur?
Yani bu
Seçimlerde oy kullanacak.
çok iyiye gidecek diye düşünüyorum. Ekonomik sıkıntı bizi bağlamıyor. Dış ülkelerden gelen bir sıkıntı bu. Yani bizimle alakalı değil. Bizim ülkeyi bağlamaz.
Yani dış ülkelerin oyunları diye düşünüyorum.
Dış güçlerle alakalı.
Evet, evet. Yani bu sadece bizimle alakalı değil, bütün dünyanın çektiği bir sıkıntı. Ve inşallah Türkiye'nin sonu çok güzel gidecek. Her şey daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Peki efendim, tekrar kazanır mı sizce Recep Tayyip Erdoğan?
İnşallah kazanacağını düşünüyorum. Yani kazanmazsa da ülkemizin onun gibi ülkesini düşünen bir başbakan olduğunu, şu anda hiç öyle bir başbakanın olduğunu ben düşünmüyorum. Gerçekten ülkesini düşünüyor. Gerçekten ülkesi için çok fedakar.
Başka bir lider göremiyorsunuz.
Yok, göremiyorum. Olsa zaten
Peki denesek efendim, acaba başkaları nasıl olur?
başkaları denesek olmaz diye düşünüyorum.
Şans versek.
Niye olmaz diye.
Başarılı olamazlar mı?
Yok yok, düşünemiyorum. Çünkü bu bir tecrübe kazanmış. Yani insanlar tarafından bayağı bir tecrübe kazanmış bir başbakan.
Çok sağ olun.
Rica ederim.